Emek ve fedakarlık olmadan başarı da olmuyor. Güçlü Türkiye'nin başaran, üreten, çalışkan kadınları. Bugün Bolu Demirciler Köyü'ndeyiz ve Emine Özdoğan'ın hikayesini ondan dinleyeceğiz. Emine Hanım, öncelikle bize kendinizi tanıtır mısınız?
Emine Özdoğan, Bolu İl Sağlık Müdürlüğü'nde hemşire olarak çalışıyorum. 1974 doğumluyum. Kendimi bu Bolu Gelincik Hanım elinde daha aktif ve dinamik şekilde olabilmeyi istiyorum.
Nereden çıktı peki kooperatif? Yani aslında çok fazla şey yapıyorsunuz değil mi?
Kooperatif, evet.
Çok aktifsiniz.
Çocuk eğitimini çok önemseyerek aile danışmanlığı okudum. Şu anda aile danışmanlığı yapıyorum. Bolu Sağlık Spor Kulüp Başkanlığı yapıyorum.
Peki şimdi kooperatif biraz konuşmak istiyorum.
Evet.
Çok yeni bir kooperatif aslında değil mi?
Biz 17 Şubat 2020 yılında kurulduk. Köy muhtarımız aslında dedi ki bir kadın kooperatifi kuralım. Siz bizim öncümüz olur musunuz dedi. Ben de tabii ki dedim. Yani neden kendi yerimize, yöremize faydamız olmasın? Hep birlikte 50 kadın toplandık. Bir kadın kooperatifi kurabilirsek neler yapabileceğimizi anlattım. Şu anda birlik beraberlik içinde çalışmalarımızı yürütüyoruz. 100 lira koyarak bu kooperatifi kurduk. Toplam sermayemiz 5000 liraydı.
Aslında çok yeni olmasına rağmen birçok da coğrafi işaretli ürününüz var. Çok fazla satış yapıyorsunuz değil mi?
Evet.
<laughs>
Göynük ilçemizin Bombay fasulyesi var. Aynı zamanda coğrafi işaret almış olan kızılcık tarhanamız var.
Şimdi hayatta ne söylenirse o çoğalır ya. Siz de galiba o yüzden hep pozitifsiniz ve hep pozitif şeyler çağrıştırıyorsunuz.
Evet.
Ama şimdi işin maddi boyutu var, yüksek meblağlar var.
Kesinlikle.
O alışveriş nasıl devam etti? Ben onu merak ediyorum.
Evet.
Yani hiç zorlandığınız noktalar olmadı mı maddi olarak?
Maddi olarak zorlandığımız bir durum oldu. Bu safhada tabii ki o açığı nasıl destek gördük? Halk Bankası bizim yanımızda oldu, sağ olsunlar.
Halkbank'ın o zaman hayatınızdaki yeri çok ayrı.
Kesinlikle, kesinlikle iyi ki varlar.
Peki bundan sonraki projelerinizde Halkbank nerede?
Bizim tanınırlığımız arttıkça muhtemelen biz 10-15 kişi çalışacağız. Çünkü hafta sonları öyle çalışıyoruz. Ama rutinde de öyle çalışabiliriz ki bunu istiyorum zaten. Hemen okulumuzun bahçesinde güzel bir mekanımız var. Bungalov evler yapabiliriz. Neden 4-5 kişi daha orada istihdam olmasın?
Aynı zamanda hem seralarımızda hem lavanta bahçemizdeki istihdamı yine artırabiliriz. Lavanta bahçemizi turizme açmak istiyoruz. Yine 4-5 arkadaşımız orada istihdam edebiliriz. Tabii bunları yapabilmek için bizim kredi desteğine ihtiyacımız olacak. Yine Halkbank yetkilileriyle görüştüğümüzde bunları yaparken de yanımızda olacaklarını zaten söylüyorlar. Biz kendilerine de son derece teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz her şey için.
Ben de teşekkür ederim.
Sağ olunuz. Çok teşekkürler.
Halk Bankası'na da ayrıca çok teşekkür ediyorum. Bize olan destekleriniz, ülkemize olan desteklerimiz için.
Emek ve fedakarlık ikisi de olmadan başarı olmuyor. Emine Özdoğan da önce bir fikirle çıktı yola, sonrasında da buna inandı ve çok çalıştı ve geldiği noktada harika işler yaptı. Ve yeter ki iste dediğimiz yüzümüzü güldüren yeni hikayelerle yeniden görüşmek üzere.